İşten geldim. Sağ olasın gençler.
Aynen.
Vallahi Nazan, elimden dolayı çıktım. Elimde egzama var ya. Ve bulmuşlar. Ben tanımıyorum. Ya benim ellerimin her yeri nasıl göstereyim?
Grip geçmiyor ya.
Bak. Elim şöyle yarılıyor, her yeri kaşınıyor, kanıyor, tamam mı?
Sen bu işe düşme.
Zaten farkındaysanız parmaklarım kuru bak.
Oo.
Belli.
20K beğeni yapmışsınız kız. Vallahi PK'sak böyle yaparsınız.
Sağ olasın. Yok, hadi şu nazar boncuğunu tamamlayın. Yok, müfa değil. Hazal. Sen müfada mısın? Aleykümselam. Ankara 06. Babam çık demedi ki bana. Ben dedim. Elimden dolayı diyorum ya. Hani bak havalar nereye gitti? Aynı geldiydi buraya.
Ay.
Allah Allah. Elle ne alaka diyorum da ben.
Ha şey Melek Ali Ünal şey. Jelibondakinin eşisinde mi abla sen abinin? Yo şeker miydi?
Elle ne alaka diyorum da ben elimle şöyle hamur çıkarıyorum.
Şeker miydi jelibon muydu?
Elimi sokuyorum. Hamur kesme makinesine hamur atıyorum. Anladın mı? Yani sabaha kadar ellerimi kaşımaktan bıktım artık.
Şey ablamın şeyde gördüydüm. Evet bayram şekeri şeker. Ha bir tamam tamam bildim abla.
Tamam, senin eşin şefse biz kesin dövüşürüz. <laughs>
Şekerini.
Eldiven olmuyor abla, fırından çıktım ben artık. Gerek kalmadı. Pazartesi günü fabrikaya gidiyorum. Dilan abla, Hazal'a.
Niye Bursa yatarak çalıştığım bir iş var da bizim haberimiz yok.
Bu gözü kayık şey mi bu Buse?
<laughs> Ana Bursa profil Bursa bu sefer nereden çektin ha? Ha hala gözü var ya. Bir an korktum başka.
Vallahi daha bakacağız işte.
Bisküvi, gofret fabrikası. Jelibonda var diyorlar ya, ne bileyim. Yok, geri gitmem.
Hay canlar, yayın beğenin paylaşın.
Aynen inşallah hayırlısıyla.
Komedi filmi izlediniz mi sabah?
Murat'a vereceğim fırını, ben ondan çıktım. Bana dedim ki sen Murat al, beni çıkar dedim.
Ona papatya. Ha Allah seni. <laughs>
Ne komedi filmi ya.
Ay papatya.
30.
Anladım. <laughs>
Sağ olasın şahsenim.
Sen bu işi... Ha şimdi düzgün biri atıyorsa al canım PK'ya adam.
Hı. Aynen.
Erkek al ama bayan alma şimdi. Onlar bayan diye atıyorsa.
Yok, fırında asgari ücret. Çay kat bakayım. Vallahi bilmiyorum.
Ay Allah.
Sarı borusu mu damlatıyor? Hani nerede?
Burus'tan anlatıyor. Ne söyle?
Yok, hiç de öyle bir şey yok.
O yazıyor, seninle bakıyor Ahmet.
Ne bileyim ben.
Nasıl görürler? Görürler Hatice onlar.
Görürler görürler. 5 günde görürler. 3 günde görürler. Sensin o saf. Yok. Fabrika 8 saat asgari ücret.
Aynen öyle, doğru. Tamam.
12 saat asgari ücret değil.
Ahmet artık girer detaylara.
Asgari ücret olsa ben fırından çıkmam.
Ya ne öreceksiniz siz milletin aldığı parayı, verdiği parayı ya?
Ya şu saf yazıp duranı engellesene abi. Ondan sonra sövdüm mü sövdü oluyor ya.
Ya ben dokanamıyorum, şarjda kehribar var ya. Allah Allah, çok oturuyor.
Bunun anası da bunun babasıyla yapmayla bu safı dünyaya getirmiş işte.
Tamam gitti. Allah Allah.
Allah Allah. Bunun anası da safımışmış. Babasıyla bunu yapmış işte. Sağ ol Dilan abla.
Uçtu.
Allah Allah. Değil ya, büyüktü.
Bilmiyorum.
Sen bu işi.
Gözümde ne vardı hani? Ah, gözümde ne varmış? He, mavi gözlüyüz. Senin gözde dönük gibi. Ondan 8 10.
Allah Allah, o kadar yorumun içinde tuhaf yazanı buluyor.
Aleykümselam.
E ne var ya, o kadar yorum yapanın içinde.
Ne kadar mal insanlar. Hanır geleydi iyi olacaktı.
Ben çay içmeyeceğim.
Ne içeceksin?
Turşu suyu. İçecek mi? Sen de.
İyi. Mahmut Bala tanışıyoruz mu?
Bir çay bardağına 2-3 çay kaşığı, bir kupa bardağı 2-3 tatlı kaşığı,
O ne o?
2-3 tatlı kaşığı çikolata.
Uykusuzum baksana da gözlerim kızarmış bak bak.
Bakalım güzel mi?
Uğraş kılıklı güzel mi? Ha Mahmut sen misin abi? Otururum, sen ne yapan? Evdeyim.
İyi abim iyi. Ben de yarın bir gün geleceğim Mahmut işte.
Ver gazı gizem iş turşusu. Bu neymiş la?
Cuma gün falan gelirim.
İyi, 12.
Çalıştırdım zaten. Yılbaşında hiçbir şey yapmıyoruz, evdeyiz. Oturacağız böyle çayımızı demleyeceğiz. Oh mis. Bahar sen mi alacaksın beni? Sen de onu bırak diyor. Tamam abi çıkar gelirim. Kehri var hemen gönderiyor. Hemen gönderiyor. Ha, gönder gönder.
Almayın canım, o kadar çok şey yapan var altına.
Sen de çok değişik bir ailesin ama yapacak bir şey yok yani.
Gelsinler bakalım biraz.
Hadi bakalım biraz destek olun. Şu hedefi tamamlayalım hadi. Ha, fark etmedim kere var. Birini gördüm de.
Üst üste konuşalım yazdı da. <laughs> Ha onu al canım öyle yazan da.
Mahmutcuğum teşekkür ederim.
Al.
Fatma seninle mi aldatayım? Hiçbir işe yapmayacağım. Böyle TikTok'tan kazanıp kazanıp yiyeceğim. Atın bakayım hadi hediyeleri.
Bakayım sıcak çikolatalısı. Kardeşim az oldu herhalde çikolatası. Selma da uyuyor.
He, ben de kaçacağım Ömürgül. Ben nereye kaçayım? İzmir'e mi? Afyon'a mı? Muğla'ya mı? Ordu'ya mı?